Canfeza, kuzum korkma. Bu gece uyunacak gece değil. Kalk yavrum. Hadi kalk, aç gözünü yavrum. Aç gözünü hadi. Heh.
Anne, çok kötü bir rüya gördüm ben.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Gördüğün ay ve yıldız senin nasibindir. Elindeki kansa babanın günahıdır. Baban sen doğduğun gün eline öyle bir kan bulaştırdı ki kıyamete kadar temizlenmez. Senin kaderin o kan üstüne yazılmıştır kuzum.
Nene, babamın günahı ne? Babam ne yaptı?
Öğreneceksin ama şimdi değil.
Niye bana bunu veriyorsun? Ben ne yapacağım bunu?
Yarın dolunay olacak. Ve sen yarın 21 yaşına basacaksın. Senin yarın hayatın değişeceği gündür kuzum. Bu tüfeği yollarda kendini koruman için veriyor.
Kendimi kimden koruyacağım? Ben nereye gidiyorum nene?
Hani seni şu kadarcıkken yanıma katıp da bir kaklık mağarasına götürdüm. Hatırladın mı orayı?
Hatırladım. O şifalı suda abdest alırdık, sonra dua ederdik. Nene, ben nasıl gideyim oraya? Orası kör karanlıktır. Bir de orası ören yeri oldu. Ben gitsem de içeri almazlar beni.
Bu saatte kimseler olmaz orada kuzum. Hem seni küçükken götürdüğüm yerden, hani o tepenin yanındaki toprak yolun üstünden gireceğim. Hatırladın mı orayı?
Hatırladım ama ne yapacağım orada?
Kaderinin değişmesi için dua edeceğim. Önce Allah'ın adıyla başlayıp abdestini alacaksın. Sonra da suya girip hiçbir yerin kuru kalmayacak şekilde ıslanacaksın.
Ne içime öyle bir ateş koydun ki şimdi gitsem bir dert gitmesem bir dert.
Gideceksin kuzum. Şu yaşlı nenenin sözünü dinle. Kader anca duayla değişir Canfeza. Kaderin sahibi olan Allah'a dua et. Ben de sana dua edeceğim. Dönülmez yollara girmeden Allah'a yalvar yakar torunum. Çünkü nasibin yola çıkmıştır. Geliyor Canfeza.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.